Bugün birlikte batik çalışması yapacağız. Sulu boya, guaj boya veya akrilik boya kullanabilirsiniz. Kırmızı, sarı ve mavi renkleri suyla incelterek cıvık kıvama getiriyoruz. Kağıt havlumuzdan bir parça koparıp istediğimiz gibi katlıyoruz. Kenarlarımızdan boyaya batırıyoruz. Kağıt havlumuz renklendirilmiş suları çekiyor. Boyaların birleştiği yerlerde yeni renkler ortaya çıkıyor. Birbirine karışınca üç tane yeni rengimiz daha oluşacak. Kağıt havlumuzun tamamı boyanınca yırtmadan açıyoruz ve kuruması için bir kenara bırakıyoruz. Kuruyan kağıt havlumdan ben bir elbise yapmak istedim. Bir kısmını katlayıp eteği için kullandım. Diğer parçalardan da gerisini tamamladım. Yaptığım öbür batiğimden de farklı bir çalışma yapmaya karar verip üzerine yuvarlaklar, farklı büyüklükte yuvarlaklar çizdim. Kağıdıma çizdiğim yuvarlakları kesip kağıdıma yapıştırdım. Etrafına farklı çizgi çeşitleri kullanarak çalışma yapmaya karar verdim. Düz çizgi, eğik çizgi ve kırık çizgi kullandım. Sizler farklı şeyler de yapabilirsiniz. Şimdiden kolay gelsin.